Biz bunu teyit edemedik bir türlü.
Siz kimsiniz?
Ee, Tele bir televizyonu.
Ee, şimdi e, kaç muhabiriniz var sizin?
Ben varım.
Bir tek sensin. Peki bizim sınırda kaç karakolumuz, kaç bölüğümüz var?
Biz e, vilayete de sorduk.
Benle
Vilayet bunu teyit edemedi.
vilayet burada teyit edemiyor mu?
Dün e, milletvekilleri gelmişti Doyran köyünde.
Siz kimin tarafındasınız? Siz kimin tarafındasınız?
Türkiye'nin.
Hiç Türkiye'nin tarafında olduğunuz Çünkü şu anda e, sizin yaptığınız Yunan medyasının ve Avrupa medyasının yalan ve çarpıtmasını burada ifade etmek.
Yo, niye? Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. yüz kırk bin kişi geldi mi buradan, geçti mi?
Ben size o zaman İçişleri Bakanı yalan söylüyor. Öyle mi? Öyle mi?
Ama vilayet teyit etmiyor.
Yani Tele bir televizyonu olarak bak dördüncü mekanize mıntıkasında e, elli üç bin iki yüz yetmiş bir kişi.
Bunu siz söylüyorsunuz, ben söylemiyorum.
elli dördüncü mekanize mıntıkasında seksen beş bin altı yüz elli dokuz kişi. Bir mantık olarak sana söyleyeyim, sen de biliver. Biz e, yüz yirmi yedi bin insan yakaladık burada geçen sene. Bu ne demektir? yüz yirmi yedi bin insanı kaçarken yakaladık. Nereden kaçarken yakaladık? Sınırdan. Tek tek saydık bunları, değil mi? Şimdi yakalamıyoruz. Sadece bir şey yapıyoruz. Geçenleri sayıyoruz. Ve e, yirmi üç hudut karakolumuz var. sekiz de hudut bölüğümüz var. Bunlar altı kilometrelik, beş kilometre, beş buçuk kilometrelik arayla beraber kimin ne kadar geçtiğini ve ne kadar öteki tarafa intikal ettiğini bilmektedirler.